Tarih kanalına herkese selamlar. Arkadaşlar birbirinden özel sorularla karşınızdayım. ÖSYM formatında denememizin 3. serisindeyiz. Sorulara geçmeden önce emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. O halde hazırsak başlıyoruz. Birinci soru. Soruları önce kendiniz çözün, daha sonra benim çözümümü izleyin. Aşağıdaki hükümdarlardan hangisi istersem güneşin battığı yere kadar her yeri zapt edebilirim sözünü söylemiştir? Bu sözü söyleyen Avrupa Hun hükümdarı Uldız'dır arkadaşlar. Unutmayın. Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu Balamir'dir. En parlak dönemini yaşatan hükümdar ise Attila'dır. Borisan Tuna Bulgarlarında Hristiyanlığı benimseyen liderdir. Almışan İtil Bulgarlarında İslamiyet'i benimseyen liderdir. Cevabımız Uldız olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki devlet görevli eşleştirmesinde hangisi yanlış verilmiştir diyor. Ayukı hükümet demek arkadaşlar. Geçmiş yıllarda çıkmış sınav sorusudur bu. Tudun vergi memurudur. Ataman hükümdarın erkek çocuklarını eğiten kişidir. Doğru. Toygun kurultaya katılan kişilere biz Toygun adını veriyoruz. Mahkeme başkanı değil. O yüzden cevabımız Denizli. Biz yine diğer şıkka bakalım. Aygucu vezir anlamına gelir. Cevabımız Denizli olacaktı. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Kelime manası kölemen olan, ilk hükümdarları Aybek olan Ayn Calut ve Elbistan savaşlarıyla Moğolları dünya tarihinde ilk defa mağlup eden Türk İslam Devleti aşağıdaki hangisidir diyor. Evet, kelime anlamı kölemenler olarak geçer. İlk hükümdarı kimmiş? Aybek. Yine Moğolları Ayn Calut ve Elbistan savaşları yenen ilk devlet kimdir arkadaşlar? Tabii ki Memlüklerdir. Unutmuyorsunuz. Mısır'da kurulan Türk İslam devletlerini size ÖSYM sorabilir. Memlükler cevabımız Memlükler. Biz yine diğer şıkları bir otopsi yapalım. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam devleti Tolunoğulları'dır. Kudüs'ü Haçların elinden geri alan Selahaddin Eyyubi önderliğinde Eyyubilerdir. Hicaz Yemen'e yani kutsal topraklara hakim olan Akşitlerdir. Fatimiler bir Türk devleti değil Arap devletidir, unutmayın. Cevabımız Memlükler olacaktı. Dördüncü soruyla devam ediyoruz.
Bağdat Seferi ile Şii Büveyhoğullarını yıkarak Abbas halifesini baskıdan kurtaran ve halife tarafından Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı verilen Selçuklu hükümdarı aşağıdan hangisidir? Evet. Halifeyi Şii Büveyhoğulların baskısından kurtardığı için halife Tuğrul Bey'e Doğu'nun ve Batı'nın sultanı ünvanı vermiştir. Cevabımız Tuğrul Bey olacaktı. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Muallim-i Sani olarak adlandırılan ve tarihte ilk kez Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan bilim adamı aşağıdan hangisidir? Muallim-i Sani dünyadaki ikinci öğretmen olarak geçer. Bu kişi kimdir? Tabii ki Farabi'dir. Yine Birleşmiş Milletler fikrini ortaya atan kişi kimdir? Farabi'dir arkadaşlar. Harezmi ise sıfır rakamını bulan kişidir. İbn Sina önemli bir tıpçıdır. El Kanun Fit Tıp adlı eseri var. Avrupalılar tarafından Avicenna lakap olarak bilinir. Avicenna lakabıyla bilinir. Biruni ise Gazneli Mahmut tarafından sarayımın en değerli hazinesi olarak bilinir. Gazali ise Büyük Selçuklu'nun açmış olduğu Nizamiye Medresesi'nde baş müderrislik yapmıştır. İhya'ül Ulumiddin adlı eser Gazali'ye aittir. Cevabımız Farabi olacaktı. Altıncı soruya devam ediyoruz. Selçuklu hükümdarları halife tarafından onaylanır. Hükümdar olan kişi halifenin gönderdiği onay belgesiyle meşruiyet kazanırdı. Aşağıdan hangisi halifenin gönderdiği onay belgesine verilen addır diyor. Evet. Bakın bu soruyu sizinle bir otopsi yapalım arkadaşlar. Bu çok önemli. Bu kavramları ÖSYM geçmiş yıllarda devamlı sormuş. Zaten bizim soru çözümlerimiz, denemelerimiz genelde ÖSYM'nin çıkmış sınav sorularına bakaraktan hazırladığımız sorulardır. O yüzden dikkat, bu soruyu yapan adam net söylüyorum konuyu çok iyi anlamıştır. Evet. Berit posta teşkilatıdır. Hilat halifenin hükümdara göndermiş olduğu değerli kıyafetlerdir arkadaşlar. Çetr hükümdar şemsiyesidir. Burada iki tane şık koymuşuz arkadaşlar. Berit'i iki defa yazmışız. Artık kafa nasıl gittiyse. Halifenin göndermiş olduğu onay belgesine biz menşur diyoruz. Cevabımız menşur olacaktı. Yedinci soruyla devam ediyoruz. Yukarıda hangileri Haçlı ordularıyla yapılan savaşlardan biri değildir diyor. Evet bakalım. Niğbolu Savaşı Haçlılara yapılmıştır. Yıldırım Bayezid zamanında Haçlılara karşı yapıldı ve savaşı kazandık. Niğbolu Savaşı'ndan sonra Yıldırım Bayezid Sultanı İklimi Rum ünvanını almıştır. Unutma. Varna Savaşı 2. Murat zamanında Haçlılarla yapıldı. Palekanon Savaşı Orhan Bey zamanında Bizans'la yapıldı. Haçlarla değil. O yüzden hangisi Haçlarla yapılmamıştır diyor. Cevabımız Palekanon olacaktı. Yalnız 3. 8. soruyla devam ediyoruz. Yukarıdan hangisi veya hangileri Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşmiştir diyor. Evet. Hangileri Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşmiş? Mora'nın fethi. Evet. Evet hocam. İstanbul'un fethinden hemen sonra Fatih Sultan Mehmet rotayı nereye çevirdi? Trabzon'a ve Mora'ya. Ne alaka? Heh, ne alaka? Arkadaşlar son Bizans kalıntısını ortadan kaldırmak için Trabzon'a ve Mora'ya sefer düzenledi. Çünkü burada Bizans'ın şehzadeleri yaşıyordu. O yüzden son Bizans kalıntısını ortadan kaldırmak için Fatih Sultan Mehmet nereye sefer düzenlemiştir? Trabzon'a ve Mora'ya. Unutmuyorsun. Belgrad'ın fethi Fatih'in kuşatıp da alamadığı yerdir. Burayı kim fethetti? Kanuni Sultan Süleyman. Unutma. Mısır'ın fethi Yavuz Sultan Selim zamanında olacak. Cevabımız yalnız 1. Dokuş. İkinci Viyana kuşatmasını yapıp başarısız olduğu için idam edilen sadrazam aşağıdan hangisidir diyor. Evet. O günü hatırlayın arkadaşlar. Tarih 1683. O yılları hatırlayın. Evet. 1683 tarihinde Merzifonlu Kara Mustafa Paşa 2. Viyana kuşatmasını yaptı ve biz başarısız olduk. Bunun üzerine Avrupalılar dedi ki toparlanın lan dediler, toparlanın. Osmanlı'yı ve İslamiyet'i Avrupa'dan atacağız. Bunun üzerine Kutsal Haçlı İttifakı kurulmuştu. Kutsal Haçlı İttifakı'nda kimler yer alıyordu? Varilim olarak kodlamıştık. Varilim. Venedik, Avusturya, Rusya, Lehistan, Malta. Bunlar bir araya geldiler ve Osmanlı'ya karşı Haçlı İttifakı'nı oluşturdular. 1683 2. Viyana kuşatmasından 1921 Sakarya Meydan Muharebesi'ne kadar sürekli savunma, savunma, savunma yaptık. Evet. Bunu asla unutmayın. Cevabımız Merzifonlu Kara Mustafa Paşa olacaktı. 10. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı eğitimde ilk radikal ıslahatlar yapan padişah aşağıdaki hangisidir? Evet. İlk radikal ıslahatlar yapan, planlı programlı ıslahatlar yapan padişah 3. Selim'dir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz 3. Selim raporlar yani layihalar hazırlatmıştır. Raporlar hazırlatmıştır. Yine danışma meclisi kuruyordu hatırlarsanız. Meşveret meclisi kuruyordu. Unutmayın. Cevabımız 3. Selim. ÖSYM 3. Selim'i geçmiş yıllarda devamlı sormuş. Dikkat et. Bilmiyorsan bu adamın yaptığı ıslahatları bir tekrar et.
11. soruyla devam ediyoruz. Osmanlı Devleti aşağıdakilerin hangisiyle Avrupa'nın açık pazarı haline gelmiştir diyor. Evet. Biliyorsunuz Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın isyanını bastırmak için biz kimden yardım istiyoruz? Rusya'dan. Denize düşen yılana sarılır diyerek Rusya'dan yardım istedik. Bunun üzerine Rusya ile 1833 Hünkar İskelesi Anlaşması'nı yaptık ve dedik ki Rusya'ya ne kadar güvenebiliriz? Yılanın ta kendisi. Biz işimizi sağlama alalım diyerek ne yapıyoruz arkadaşlar? İngiltere ile 1838 Balta Limanı Ticaret Anlaşması'nı yapıyoruz. Balta Limanı Ticaret Anlaşması'yla Osmanlı Avrupalı devletlerin açık pazar haline geliyor. Unutmuyorsunuz, Osmanlı ekonomisini baltalayan, yerle bir eden anlaşma Balta Limanı Ticaret Anlaşması'dır. İngiltere ile yapılmıştır. Unutmuyorsun, unutmuyorsun. Cevabımız Adana olacaktı. 12. soruya devam ediyoruz. Yukarıdan hangisi Osmanlı ordusunda Kapıkulu ocaklarına bağlı süvari birliklerinden biridir diyor. Evet. Süvari birliklerini biz sizinle bir sayalım. Bir sayalım hocam. Bak. Sağ ulufeciler, sol ulufeciler. Sağ garipler, sol garipler. Silahtarlar, sipahiler. E hocam, silahtarlar Kapıkulu süvari birliklerine aittir. Doğru. Lağımcılar ve cebeciler Kapıkulu piyadeleridir. Süvari değil. O yüzden arkadaşlarım cevabımız yalnız 3 olacaktı. 13. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki hangisi Türkçülük fikir akımının temsilcilerinden değildir diyor. Arkadaşlar bakın bu fikir akımları ÖSYM tarafından geçmiş yıllarda devamlı sorulmuş. Dikkat et, yine sorulma ihtimali var. O yüzden bakıyoruz. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul, Enver Paşa, Yusuf Akçura, Halide Edip Adıvar, İsmail Gaspıralı, bunlar Türkçülük akımının en önde gelen temsilcileridir. Fakat Ziya Paşa, Namık Kemal bunları sorarsa, bunları verirse arkadaşlar Osmanlıcılığa girer. Ziya Paşa Türkçülük değil Osmanlıcılıktır. E hocam ben nasıl ayırt edeceğim? Birisi Ziya Gökalp, biri Ziya Paşa. İki tane Ziya var. Ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Bakın şurada arkadaşlar Ziya Gökalp diyor ya. Gök Türk, Göktürk. Oradan aklınıza getirebilirsiniz. Göktürk'ten aklınıza gelsin. E burada Paşa diyor. Paşa nerede olur? Paşa Osmanlı olur. Tosun Paşa'dan aklınıza gelsin. Osmanlı olur. Cevabımız Deniz olacaktı.
14. soruyla devam ediyoruz. Mustafa Kemal'in Trablusgarp Savaşı'nda görev aldığı mevkiler arasında yer almaktadır diyor. Evet. Biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal İtalya'nın sömürgeciliğine karşı ne yaptı? Trablusgarp Savaşı'nda gönüllü olarak görev aldı. Gazeteci Şerif Bey takma ismiyle Derne Tobruk'ta görev almıştır. Öncüllerde ne var? Tobruk var hocam. Arıburnu ve Conkbayırı Mustafa Kemal'in Çanakkale cephesindeki görev aldığı mevkilerdir. Trablusgarp değil. O yüzden cevabımız yalnız 2 olacaktı. 15. soruyla devam ediyoruz. Her açıdan ulusal olan Sivas Kongresi'nin toplanma kararı nerede alınmıştır diyor. Evet, Sivas Kongresi'nin toplanma kararı Amasya Genelgesi'nde alınmıştı hatırlarsanız. Öyle değil mi? Sakın ha Erzurum Kongresi diye atlamayın arkadaşlar ama işte geçmiş yıllarda bu çıktı. Bizim öğrenciler diyor ki hocam diyor Sivas Kongresi'nden önce Mustafa Kemal neredeydi? Erzurum Kongresi'ndeydi. O zaman Sivas Kongresi'nin toplanma kararı nerede alınmış olabilir? Tabii ki diyor Erzurum. Yapıştırılan cevap Ceyhan diyebiliyor. Yanlış. Öyle bir hata yapmayın. Arkadaşlar Sivas Kongresi'nin toplanma kararı Amasya Genelgesi'nde alınmıştır. Dikkat et, sorulur. 16. soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki isyanlardan hangisi TBMM'ye karşı çıkmamıştır diyor. Evet, çok güzel bir soru arkadaşlar. Evet, Konya Delibaş Mehmet ayaklanması TBMM'ye karşı en büyük çıkan ayaklanmadır. Unutma. Demirci Mehmet Efe ayaklanması, Çerkez Ethem ayaklanmaları bunlar düzenli orduya karşı geldikleri için TBMM'ye karşı çıkmıştır. Koçgiri ayaklanması yine TBMM'ye karşı çıkmıştır. 2021 AYT sınav sorusudur Koçgiri ayaklanması. Şeyh Said isyanı ise TBMM'ye karşı çıkmamıştır arkadaşlar. Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk isyandır. Unutma, Şeyh Said isyanı 1925 tarihinde Cumhuriyet rejimine karşı çıkan ilk isyandır. Cevabımız Deniz olacaktı. 17. soruyla devam ediyoruz. Sevr Anlaşması'nı yok sayan ilk anlaşma aşağıdaki hangisidir? Biliyorsunuz arkadaşlar Kazım Karabekir Doğu cephesinde mücadele veriyor ve Ermenilerle yapmış olduğu savaşı Gümrü Anlaşması'yla bitiriyor. Gümrü Anlaşması'yla TBMM'nin siyasi varlığını kabul eden ilk devlet Ermenistan'dır. Misak-ı Milli'yi kabul eden ilk devlet Ermenistan'dır. Sevr'in geçersiz olduğunu kabul eden ilk devlet Ermenistan'dır. Cevabımız Gümrü Anlaşması olacak. Ermenistan'la yapılmıştır. Kazım Karabekir yapmıştır Gümrü Anlaşması'nı. Unutmuyoruz.
18. soruyla devam ediyoruz. Boğazlar aşağıdaki hangisiyle tamamen Türk egemenliğine girmiştir? Evet. Biliyorsunuz Lozan Barış Konferansı'nda Boğazlar bir komisyona bırakıldı. Türkiye'nin başkanlığını yaptığı bir komisyona bırakılmıştı. 1936 yılında İkinci Dünya Savaşı'nın çıkma tehlikesine karşılık Montreux Boğazlar Sözleşmesi yapıldı ve Lozan'da kurulan Boğazlar Komisyonu kaldırılıp Boğazlar tamamen Türkiye'ye bırakıldı. Cevabımız Montreux Boğazlar Sözleşmesi'dir. Unutmayın arkadaşlar. 19. soruyla devam ediyoruz. Yeni Türk harflerinin kabulü yukarıdaki Atatürk ilkelerinin hangileriyle ilişkilendirilebilir diyor. Evet. Avrupa'dan Latin alfabesini getirdik. Osmanlıcayı attık. O zaman bu nedir? Bir şeyin yerine başka bir şey geliyorsa bu inkılapçılıktır. 3 kesinlikle var. Latin alfabesini tamamen kabul etmedik. W, X, Q harflerini çıkardık. Çünkü bu harfler Türkçemizde yer almıyor. Kendimize uyarladık. Türk alfabesi diyor. Yeni Türk harfleri diyoruz. O zaman milliyetçiliğe girer. Eskiden aydın diliyle halk dili arasında bir fark vardı arkadaşlar. Atıyorum. Aydın diline örnek verecek olursak Bülent Ersoy'un konuşmaları. Bülent Ersoy'un konuşmalarını kimse anlamıyor değil mi? Yani çoğu kimse anlamıyor. Çünkü biraz Osmanlıca konuşuyor. O yüzden aydın diliyle halk dili arasındaki farkı ortadan kaldırmak, fark ortadan kalktıysa eşitlik var demektir. Halkçılığa girer. Cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktı. 20. soruyla devam ediyoruz. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ne üyeliği için destek veren devlet aşağıdaki hangisidir? Biliyorsunuz Milletler Cemiyeti 1920 tarihinde kuruldu. Diğer ismiyle Cemiyeti Akvam olarak geçer. Öyle değil mi arkadaşlar? Biz 1932 tarihinde üye olacağız. İspanya'nın daveti Yunanistan'ın desteğiyle Türkiye Milletler Cemiyeti'ne üye olmuştur. Milletler Cemiyeti'ne üye olmamızdaki gerekçe, biz savaş yanlısı bir ülke değiliz. Biz barışçıl bir ülkeyiz. Barışçıl olduğumuzu tüm dünyaya kanıtlamak için Milletler Cemiyeti'ne üye oluyoruz arkadaşlar. Cevabımız Yunanistan olacak. Tekrar söylüyorum. İspanya'nın daveti Yunanistan'ın desteğiyle üye olduk. Ve geliyoruz kapanış konuşmasına. Unutmayın. Geç başlayabilir, yeniden başlayabilir, hata yapabilirsin ama yine de başarabilirsin. Bunu asla unutma. Evet.
Tekrar tekrar denemekten korkmayın. Şunu asla unutmayın arkadaşlar. Bir bebek düşe kalka düşe kalka yürümeyi öğreniyor. Önce adım atın. Daha sonra yürüyün ve en son koşun. Olabildiğince koşun hayallerinize. Evet. Değerli arkadaşlar, sizlerle beraber 20 adet soru çözmüş olduk. Emeğime karşılık videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Videolarımızı WhatsApp aracılığıyla arkadaşlarınıza tanıtırsanız çok sevinirim. Bir sonraki denememize görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.